Bir dönem otobüste, dolmuşta, pijama partilerinde hep onu dinledik. Eğlenceli klipleri ve hareketli şarkılarıyla kulaklarımızı mest etti. Peki sonra ne oldu? Neden son albümünü dinlememeye and içtik? Tansiyonun Katy Perry'nin düşüşü gibi düşmesin diye onun klipleri kadar renkli bir oralet al yanına. Kivi, muz, portakal hangisi uyarsa. Hazırsan başlıyoruz. Katy Perry bin dokuz yüz seksen dörtte dindar bir ailenin içine doğdu. Müzikle de kilisede tanıştı. Annesi seküler müzik diye tanımladığı hiçbir şeyi Katy'ye dinletmemişti. Yani on beş yaşında müzik eğitimi için Nashville'e gidene kadar Katy sadece ilahi dinledi. Katy dini bütün kimliğini hemen kaybetmeyecekti. İlk plak anlaşmasını on yedi yaşında Hristiyan bir müzik şirketiyle yaptı. Albümü tutmayınca on sekizine girer girmez ailesini bırakıp Los Angeles'a taşındı. Burada kliplerde oynadı ve back vokaller yaptı. İmzaladığı bütün albüm anlaşmaları kısa sürede tarafların anlaşmazlığı sebebiyle sonlanıyordu. Anlayacağın Katy'nin şansı pek de yaver gitmiyordu. Ta ki bir müzik klibi sırasında keşfedilene kadar. Büyük bir şirketle anlaşma imzalayan Perry sonunda oltayı büyük balığa tutturmuştu. Çıkışını yaptığı albümün single'ları için kapsamlı bir P R çalışması yürütüldü. Perry dizilerde oynadı ve programlara katıldı. Böylece Bacımı Öptüm ve Bir Sıcak Bir Soğuk single'ları büyük patladı. Katy'nin kariyeri albümden değil de single'dan kazanan bir şarkıcı olarak çizilmişti. Onun kliplerinde dönemin modası olan seks satar mottosu yoktu. Popüler olan seksi, iddialı kostüm ve dansların aksine komik bir tarzı vardı. Dindar kökenleri derinde bir yerlerdeyse de bu durum Katy'yi yeni tanıştığı dünyada politik olmaktan alıkoymadı. Her ne kadar şarkı sözleri kadın düşmanı ve homofobik olsa da Perry kendine feminist ve L G B T destekçisi bir imaj çizmişti. Kimliği ve şarkıları birbirine taban tabana zıt olmasına rağmen Katy Perry iki binlerin son yıllarında piyasanın en büyüğüydü. Birkaç yıl zirvenin tadına bakan Perry'nin kariyeri yavaştan düşüşe geçti. Öyle parasızlıktan TikTok'ta canlı yayın açmak zorunda kaldı gibi düşünme. Sadece popülaritesini yitirdi. Genel görü Perry'nin iki bin on yedide çıkan Tanık albümünden bu yana büyük bir düşüşte olduğu yönünde. Bunun esas sebebini birazdan anlatacağım ama bir diğer sebep Perry'nin renkli imajını bıraktığı iddiasıydı. Politik kimliğini şarkılarına yansıtamayan Katy, iki bin on altı seçimlerinde tarafını belli edip seçim kampanyasının bir parçası haline geldi. Kaybedilen seçimin sonrasında da ah dedip kariyerinin en politik albümünü yapacağını açıkladı. Artık öyle komik kostümler, renkli klipler falan yok. Memleketten bahsedeceğiz dedi Perry ve bahsetmedi. Katy'nin gaz vermesiyle politikleşen kemik hayran kitlesi hayal kırıklığına uğradı. İttire kaktıra ancak albümdeki ilk single'ın politik olduğu iddia edilebildi. Katy Perry'nin yediği ilk darbe yıkıcı olmamakla birlikte bir telif davasıydı. Perry meşhur Kara Katır şarkısını dindar rap yapan bir adamın bestesinden araklamakla suçlandı. İddiaya göre şarkıdan sekiz nota çalınmıştı. Başlangıçta mahkeme Katy Perry ve yapımcı şirkete iki nokta sekiz milyon dolar para cezası verdi.
Katy'nin avukat ordusunun yaptığı itirazla hakim sekiz notadan ne olacak canım, zaten hepi topu yedi nota var diyerek davayı düşürdü. Ancak kamuoyu çoktan iki şarkıyı üst üste dinleyip kendi kararını vermişti. Katy Perry'nin telifle boğuştuğu bu dönemde başka bir dava müzik piyasasını dokuz şiddetinde sallıyordu. Kesha'nın Sony'nin demirbaşı Doktor Luke'a ağır suçlamalarla açtığı dava, Sony Müziğin yıllardır besleyip büyüttüğü bir sapığı açığa çıkartmıştı. Kesha'nın yıllar içindeki çöküşünden hayranları zaten bir şeyler döndüğünü sezmiş, Doktor Luke'un Kesha'nın kariyerini engellediğine dair imza kampanyaları başlatmışlardı. Fakat dava açıldığında ortaya çıkanların boyutu herkese sürpriz oldu. Doktor Luke, Kesha'ya yıllarca var olan bütün şiddet biçimleriyle işkence etmişti. Suçlamalar sırasıyla fiziksel ve psikolojik şiddet, ağır istismar ve ticaret yasalarının ihlaliydi. Doktor Luke, Kesha'yı resmen Sony Müzik'te rehin tutuyordu. Dava süreci ise ne yazık ki sadece Kesha için yıpratıcı olacaktı. Doktor Luke o kadar rahattı ki bir iki defa bileklerine kolonya dökmüştür o kadar. dokuz yıllık dava sürecinde Kesha sadece Doktor Luke'un kendisini anoreksik yaptığını kanıtlayabilmişti. Sürekli Kesha'nın şişman olduğunu iddia eden sapık, kadını sonunda bulimia hastası yapıp rehabilitasyona göndermişti. Kesha yargı makamlarından Sony Müzik'le olan anlaşmasının mahkeme kararıyla sonlandırılmasını talep etse de mahkeme bu süreci de sakız gibi sündürdü. Kesha ancak herkes onu unuttuğunda başka bir şirketle anlaşma yaparak sektöre dönebildi. Doktor Luke'a gelince tabii ki ona hiçbir şey olmadı.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz.
Sony kendi evladı gibi korudu adamı. Tesadüfe bakın ki davanın yargıcıyla Sony Müzik için çalışan avukatlık şirketinin müdürü karı kocaydı. Süreçte çoğu kadın sanatçı Kesha'nın yanında olduklarını söyleyerek Doktor Luke'la bir daha asla çalışmayacaklarını duyurdu. Bil bakalım kim hariç? Katy Perry. Dava sürecinde incelenen Kesha'nın mesajlaşmalarında Doktor Luke'un vaktinde Perry'e de tecavüz ettiği bilgisi yer alıyordu. Perry yalnızca bu konuda bir açıklama yaparak iddianın doğru olmadığını söyledi. Bu hassas bir konu ve ne yaşanmış olursa olsun Perry istediği gibi açıklama yapmakta özgür. Onu yalanlamak ya da bu konu üzerinden yargılamak doğru olmaz. Biz zaten tam da şimdi Katy Perry'yi gerekli yerlerden yargılayacağımız kısma geldik. Hatırlarsan Katy Perry'nin kariyerinin albümlerden ziyade single'larla yükseldiğini söylemiştim. Perry listelerde bir numaraya yükselen ilk single'ı Bacımı Öptüm'den beri başarıya ulaşmış birçok teklisinde Doktor Luke'la çalışmıştı. Bunlardan bazıları Gençlik Hülyası, Kaliforniya Bacıları, Uzaylı Zekiye ve Eveli Cuma. Hatta Tanık albümünün beğenilmemesinin en büyük sebebi de dava sürecine denk geldiği için o albümde Doktor Luke'la çalışamamış olmasıydı. Özetle şöyle söyleyeyim, pek çok şarkıcının olduğu gibi Perry'nin başarısının arkasında da her zaman Doktor Luke vardı. Peki kim bu manipülatif sapık?
Doktor Luke kariyerine A B D'nin çok güzel hareketlerinde gitaristlik yaparak başlamıştı. Sonrasında da söz yazarı ve müzik yapımcısı olarak çalıştı. Son yirmi yılda hiç popüler müzik takip etmemiş olsan bile bu adamın çalıştığı bir şarkıyı mutlaka duymuşsundur. Kendisine piyasada hit makinesi deniyor. Müzik piyasasının en büyük isimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Peki sahiden bu adam söylendiği kadar yetenekli mi? Tabii ki hayır. Olur mu öyle şey? Başta Katy Perry'nin Kara Katırı olmak üzere adamın yapımcılığını yaptığı birçok şarkının telif davası var. Kesha'nın ifşasından sonra Kelly Clarkson, Pink gibi isimler Doktor Luke'un bir zorba olduğunu ve asla onunla çalışmak istemediklerini söyledi. Kelly Clarkson'ın iki bin on altıda bir radyo programına verdiği röportajda söylediklerine bir bak. Bana göre o iyi bir insan değil. Onunla kavga etmişliğim var. Bundan fazlasını söyleyemem. Maalesef o zayıf karakterliğiyle bir kere çalışan birçok kişi yeniden onunla çalışmak istemiyor ve onu sevmiyor. Bu normal değil. Güya o yetenekli bir adam. Yalan söylediği kötü durumlarla karşılaştım. Yalancının teki. Bu yüzden müzikal kariyeri açısından onun hakkında konuşmaya birçok kişi çekiniyor. Söylediği iyi yalanlarla sanatçıları kötü gösterme yeteneğine sahip. Çalışması çok zor ve sizi sürekli aşağılayan biri. Peki bütün bunlara rağmen Katy Perry neden bu adamla çalışmaya devam ediyor dersin? Katy Perry'nin kendine biçtiği karakteriyle yaptığı müzik arasında dağlar kadar fark olduğunu söylemiştim. Şimdi biraz da bunu irdeleyelim. Hatırlarsan iki binli yıllarda bir girl power hareketi vardı. Ben buna şimdi tek taşımı kendim aldım feminizmi diyeceğim. Tek taşımı kendim aldım feminizmi, erkeklerin yaptığı her şeyi kadınların da yapabileceğini ve kadınların erkeklere ihtiyacı olmadığını öne sürüyordu. Ama bu konuyu çarpıtmaktan başka bir şey değil. Feminizmin özünde olan kadın kimliğiyle toplumda eşit şartlar altında var olabilme amacından ne haber Katy? Haliyle de bu imitasyon feminizm uzun ömürlü olamadı. Yıllar içinde Perry bu durumdan ötürü çok eleştirildi. Üstelik Katy Perry iddia ettiği gibi şarkılarında tek taş feminizmi bile yapmıyordu. Hatta açıkça kadın düşmanlığı yapıyordu bile diyebilirim. Bir sıcak bir soğuğun klibinin girişine bak. Perry kendisiyle evlenmek konusunda tereddüt eden erkeğe regl öncesi sendromu çeken bir yellozdan daha betersin diyor. Güya L G B T savunucusu olan Bacımı Öptüm şarkısında bir kızla öpüştüğünü, vişneli dudak kreminin tadını beğendiğini ama iyi kızların böyle davranmaması gerektiğini, kızların çok büyüleyici olduğunu ama aşık olmadığını söylüyor. Şarkı kesinlikle bir sınırda duruyor. Kızlar öpülebilir ama merak etmeyin ben öpmeyeceğim sınırı. Kaliforniya Bacıları şarkısında kızları büyülü güzel bir yere çağırıyor ve burada erkeklerin onlara bakmaya çalışırken boyunlarını kıracağını söylüyor. Daha da uzatmaya gerek yok. Feminizm kılıfında servis ettiği şarkılarının aslında rezil rüsva sözler içerdiğini anlamışsındır.
Yeni albümünün ilk single'ı Kadınlar Dünyası'nın klibini izlediğinde ne demek istediğimi daha da net anlayacaksın. Tepkilerden sonra Katy Perry konuyla dalga geçiyorduk yoksa ben de biliyorum öyle olmayacağını canım falan dedi. Ben bunu yemem, sen de yeme. Sonuç olarak Perry başarısını yeniden elde etmek için onu en başta başarılı yapan Doktor Luke'a döndü. İşin kötü tarafı Katy Perry'nin Doktor Luke olmadan yaptığı albümün öncekilerden kötü olmaması. Keramet Doktor Luke'ta falan değil yani. Keramet devasa Sony Müziğin P R gücünde. Sen de kadın düşmanlığı, ben diyeyim para hırsı. Kocasıyla evlenmek için ona büyü yaptığını söyleyen birinden bahsediyoruz. Çok da şaşırmamak lazım yani. Bir aktörün sektörden kovulması için sicilini ne kadar kabartması gerekiyor? Şu kadar kabartsa kovarlar diyorsan yanılıyorsun. Haftaya bunu kanıtlamaya geliyoruz. Bil bakalım kimin sicilini dökeceğiz. Kaçırmamak için bize abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Tahminlerini de yorumlarda bekliyoruz. Görüşürüz.